Dağıtmış olduğumuz binlerce liralık hediyeler sonucunda Muğla'nın Noel Babası lakabını almış bulunmaktayız. Bugün de yine Bodrum sokaklarındayız. Yüzlerce liralık sinema bileti indirim kuponu dağıtacağız. Eğer T V kırk sekizi takip ediyorsan sen de bu biletlerden kazanabilirsin. Hadi o zaman sokaklara dönelim. Evet, e, burada üç tane çok güzel hanımefendi bizim şu anda T V kırk sekiz hesaplarımızdan haber olacak. Yani Muğla'nın Noel Babası diyorlar bana. Binlerce lira dağıttım burada ama şu an birazcık bu şekilde oldu. <laughs> kırk sekiz.
Tamam.
Evet evet. Evet, Muğla'nın her yerinde.
Buldum. T V kırk sekiz şurası.
Evet, doğrudur. Takip ederseniz tamamdır.
Takip ediyorum.
Kaç kişilik bir ailesiniz?
Üç kişilik bir aileyiz.
Ben size şöyle üç adet indirim bileti vereyim.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tamam, siz kaç kişisiniz? dört ise ben size şöyle üç, dört.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun, dört adet de size. Biz teşekkür ederiz. Evet hanımefendi.
Güzel. Muğla'mızın son dakika haberleri.
<laughs> Sağ olun.
İnşallah e, güzel bir e, haber, paparazzi haberleri alabileceğimiz Muğla kanalımız olur. İyi günler diliyoruz. Başarılar.
Biz iyi günler dileriz. Siz kaç kişisiniz? Size de şöyle dört adet vereyim. Elinize sağlık. İyi günler dileriz. Teşekkür ederiz.
İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Takip edersen kaç kişilik bir ailedesin? Sana dört adet şöyle sinema bileti ve indirim vereyim. İyi günler dileriz.
Neyi abi?
T V kırk sekiz.
Yapma be abi ya. Muğla sen neyi takip ediyorsun?
Ha, Muğla sende bizim arkadaşımız. Bu Muğla'nın Noel babası. O da bizim arkadaşımız. T V kırk sekiz.
Hop. Arkadaşım takip ediyor abi. O zaman ne oluyor?
Tamam, sen takip et.
Ettim abi.
Ben sana şöyle üç adet sinema bileti indirim vereyim. İyi günler dilerim.
Şu mu?
Evet, takip ediyorsun zaten. Kaç kişilik bir ailedesin? Kaç kişilik bir ailedesin? Sana şöyle dört adet sinema bileti indirim vereyim. İyi günler dilerim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Muğla'nın Noel Babası hediyeler dağıtmaya devam ediyor. Şu anda da sinema biletleri veriyor. Gençler merhabalar. T V kırk sekiz takip ediyor musunuz? Tak ediyor musun? Bak bakalım. Evet, bakalım. Instagram'dan, Facebook'tan.
Yok, Facebook kullanmıyorum. Instagram'dan net takip ediyorum.
Heh, storiesi de var.
Şu değil mi abi?
Sen ne diyorsun? Evet, bravo, görüyorsunuz. Noel babalarını takip ediyorlar. Kaç kişilik bir ailedesiniz?
Ee, on sekiz.
on sekiz değilsin.
Ben dört.
Tamam, sen?
üç abi.
üç, tamam. Noel babayı dolandıracak bu gençleri. Buyur, bu üç tane sana. Ops, onu da alıver. Bu dört tane de sana. Evet, hediye dağıtmaya devam ediyoruz. Evet, son biletlerimizi dağıtıyoruz. Bugün yine yüzlerce liralık sinema bileti dağıttık.
Bir saniye.
Dün takip etmiştim hatta.
Hangi haberden sonra takip ettin?
Karşıma çıktı videosu internette.
Evet, takip ediyorsun. Şöyle dört adet sinema biletim kaldı. dört kişisiniz. İstersen ailene götür, ister arkadaşlarına ver. Onlar kaçtı kameradan, tamam mı? <laughs> Dikkat edin kendinize gençler. Evet, ödüllü bilgi yarışması ile birlikte Takip Et Kazan ile de sizlere hediyeler vermeye devam ediyoruz. Bugün hem gençlerimize hem hanımefendilere, birbirinden değerli vatandaşlarımıza yüzlerce liralık sinema bileti dağıttık. T V kırk sekizi takip edin ve kazanmaya devam edin.